Zihniniz tamamen kırılmadan önce daha fazla katlanabilir. Uyanık, dinlenmenizi reddeden düşüncelerde sıkışıp kalacaksınız, açıklayamayacağınız bir boşluktan perili olacaksınız. Anksiyete sizi tüketiyorsa, üzüntü sessiz arkadaşınız haline geldiyse, o zaman içinizde derin bir şey çağırıyor, çok uzun zamandır. Carl Jung, psikolojik acıların bir lanet değil, bir lanet değil, bilinçsizden derin bir mesaj olduğuna inanıyordu. Duyulmayı talep eden. Anksiyete veya depresyon dediğimiz şey aslında bastırdığımız her şeyin gölgesi olabilir. Şimdi bilinçli zihnimizin kapısına çarparak kabul edilmek için yalvarıyor olabilir. Ama asıl soru şu: size gerçekten işkence eden şeyle yüzleşmeye hazır mısınız? Bugün sizi Jung'un ızdırapınızın gizli kökleri ve nihayet kendinizi ondan nasıl kurtarabileceğiniz hakkındaki vizyonuna götüreceğim. Jung'a göre kaygı ve depresyon sadece her ne pahasına olursa olsun ortadan kaldırılacak bozukluklar değildi. Onları bilinç dışı, duygusal sinyallerden güçlü mesajlar olarak gördü. Bize kendimiz hakkında derinden önemli bir şey anlatmaya çalışan ve yine de modern psikolojide sık sık bu duyguları susturmayı öğretiriz, kendimizi rahatsız ediyoruz, meditasyon yapıyoruz, kaçıyoruz. Ama Jung bizi çok daha rahatsız edici bir soru sormaya davet ediyor. Eğer acınız sizinle konuşabilseydi ne söylerdi? Jung, depresyonun genellikle içimizde aşağı ittiğimiz bir şeyin sonucu olduğuna inanıyordu. Belki bir arzu, bir rüya, topluma uymak veya rahatsızlıktan kaçınmak için reddettiğimiz bir gerçek. Depresyon gözlerinde siyah bir bayan gibiydi. Kapınıza geldiğinde onu kovalamayın, onu davet et, onunla otur, dinle. Birisi depresyona düştüğünde bunun nedeni iç dünyalarının hayati bir parçası susturulmasının, yaşam enerjilerinin kararmasıdır. Sanki gerçek özleri dış beklentiler, değişim korkusu ya da gerçekten ihtiyaç duyduklarının reddedilmesi nedeniyle boğuluyor. Her zaman bir sanatçı olmak isteyen, ancak yargı veya finansal güvensizlik korkusundan vazgeçen birini hayal edin. Zamanla nedenini bilmeden derin bir üzüntüye düşebilirler. Bilinçsizleri ağlıyor, kim olduğunuzun önemli bir kısmına ihanet ettin. Şimdi endişe hakkında konuşalım. Jung'a göre geleceğin kontrol edemeyeceğimizi hissettiğimiz bir tehdit haline geldiğinde endişe ortaya çıkar. Sadece korku değil, bilinç dışında kök salmış korku. Çözülmemiş travmadan, gerçekçi olmayan beklentilerden veya sadece hayatımızın kavrayışımızdan çıktığı ezici duygusundan kaynaklanabilir. Kaygı her zaman korkunç bir şeyin olacağı anlamına gelmez. Bazen içsel kendi kendine sıkıntı sinyalleri gönderiyor, hizalamada yaşamadığımız bir uyarı. Belki bir karar vermekten korkuyorsunuz. Belki de olmadığın biri gibi davranıyorsun.
Belki başarısızlıktan dehşete düştüğünüz için korkuyorsunuz ve bu yüzden donmuş kalıyorsunuz, gerçek olmayan bir görüntüyü korumaya çalışıyorsunuz. Tüm hayatlarını mükemmel olmaya çalışarak geçiren bir kişi yoğun kaygıdan muzdarip olabilir. Çünkü derinlerde bilinç dışı gerçeği bilir. Kimse sonsuza dek bir maske giyemez ve böylece kaygı bir tür alarm haline gelir. Bir ceza değil, bir uyandırma çağrısı olur. Her şey çökmeden gerçek benliğinizi entegre etmelisiniz. Jung'a göre depresyon veya kaygıyla yapabileceğiniz en kötü şey onları reddetmektir. Bu onları sadece daha güçlü kılar. İyileşmenin gerçek yolu kaçmak değil, dinlemek. Bu duygulardan bunalmış hissediyorsanız, Jung kendinize sormaya çağırır: her şey çökmeden önce ne? Depresyon veya kaygıyla yapabileceğiniz en kötü şey onları reddeder. Bu sadece onları daha güçlü hale getirir. İyileşmenin gerçek yolu kaçmak değil, dinlemek. Eğer bu duygulardan bunalmış hissediyorsanız, Jung kendinize hangi parçamı görmezden geliyorum? Hissetmekten çok korktum. Hissetmekten çok korktum. Anahtar, kaygı veya depresyona karşı savaşmak değildir. Anahtar, köklerini keşfetmektir. Çünkü altında gizli olan cevaplar aradığınız cevaplar olabilir. Carl Jung, gölgeyi ruhumuzun gizli kısmı olarak tanımladı. Bastırdığımız düşüncelerin, duyguların, arzuların ve özelliklerin birikmesi, çünkü dünyaya sunmak istediğimiz görüntüyle uyumlu olmadıkları için. Sosyal normlar, yetiştirme veya reddedilme korkusu nedeniyle kendimizde inkar ettiğimiz her şey. Ancak gölge, onu görmezden gelmeyi seçtiğimiz için kaybolmaz. Aksine sessizce güç kazanır. Daha incelikli, genellikle yıkıcı yollarla ortaya çıkar kaygı, üzüntü, güvensizlik, kendini sabote etme. Jung, gölgemizi ne kadar çok bastırırsak, üzerimizde o kadar fazla kontrol kazandığını söyledi. Kararlarımızı etkilemeye, algılarımızı bulutlamaya ve hayatı deneyimleme şeklimizi bozmaya başlar. Tepkilerimizi ve seçimlerimizi bilinç dışının derinliklerinden yönlendiren sessiz bir kuklacı haline gelir. Fakat gölge anksiyete ve depresyona tam olarak nasıl bağlanıyor? Endişeyle başlayalım. Anksiyete her zaman dış koşullardan kaynaklanmaz. Genellikle çözülmemiş iç çatışmadan kaynaklanır. Gerçekte kim olduğumuz ile kim olmamız gerektiğini düşündüğümüz arasında bir savaş. Gömediğimiz veya reddettiğimiz kendimizin yönleriyle yüzleşmek korkusu. Nedenini anlamadan endişe hissedebiliriz. Çünkü yüzeyde her şey yolunda görünüyor. Ancak o yüzeyin altında gölgenin bilinç kapılarına vurulması, kabul edilmek üzere yalvarması. Her zaman nazik, hoş ve accommodating olmaya çalışan birini alın. Yardımcı, kolay ve çatışmasız olmaktan gurur duyabilirler. Ancak farkında olmadan öfke, kızgınlık veya hayal kırıklığı duygularını bastırabilirler. Gölgeleri hayır demek istedikleri her zaman tutar ama yapmadıkları, faydalandığını düşündükleri tüm anlar, başkaları için feda ettikleri tüm ihtiyaçlar ve kaygıları sınırlar için ağlayan bastırılmış kısmın sesidir. Ya da başarısızlık korkusuyla felç olan birinin hayal edin.
Risklerden kaçınırlar, tanıdıklara bağlı kalırlar ve güvenli oynarlar. Ancak derinlerde macera, büyüme, yeni deneyimler için bir arzu var. Bu durumda gölge, cesaret, cesaret, ifade için özlemi tutar. Hissettikleri kaygı, gerçek çağrıları ile kendilerinin versiyonu arasındaki gerilimdir. Gölgeyi inkar ettiğimizde kendimizi ikiye ayırırız. Bir parçamız sosyal olarak onaylanmış senaryoyu takip ediyor, itaatkar, cilalı, kabul edilebilir. Diğer kısım, gölge, ifade, görülecek ağrı. Bu iç savaş römorkörü genellikle kalıcı kaygı ve kronik stres şeklini alan psikolojik gerginlik yaratır. Ve sonra depresyon var. Jung, depresyonu sadece bir akıl hastalığı olarak değil, benden derin bir kopukluğun sinyali olarak görüyordu. Depresyonun ruhtan bir çığlık olabileceğine inanıyordu. İçimizde hayati bir şeyin susturulduğunu veya unutulduğunun bir işareti. Gölgeyi sık sık karanlık ya da olumsuz olarak düşünürken, Jung da gizli hediyelerimizi, tutkularımızı ve gerçeklerimizi içerdiğini vurguladı. Tüm parçalarımız toplumun kalıbına uyacak şekilde sansürlendi. Yaratıcılığın reddedildiği veya değersiz olduğu bir ortamda büyüyen birini düşünün. Belki de ciddi şeylere odaklanmaları söylendi veya çok fazla hayal kurdukları için eleştirildi. Zamanla sanatsal arzularını gömdüler, aptalca ya da önemsiz olduklarına ikna ettiler. Ve yine de bu bastırılmış yaratıcılık yok olmaz. Gölgede kalır ve sessizliği ağır bir şekilde tartmaya başlar. Sonunda bu kişi bir boşluk veya umutsuzluk duygusu hissedebilir. Hayatın bir anlamı yoktur. Çünkü anlamı olan bir parçasıyla dokundukları için. Ya da her ne pahasına olursa olsun çatışmadan kaçınmayı öğrenen, öfkenin kötü olduğu, iddialı olmanın kaba olduğunu, ihtiyaçlarının önemli olmadığını öğreten birini alın. Her zaman barışı korurlar, başkalarını kendi pahasına bile rahatlatırlar. Ama tüm bastırılmış hayal kırıklığı, konuşulmayan sözler, kendileri için ayağa kalkmaları gereken anlar. Hepsi gölgede yaşıyor, asla kabul edilmezse sonunda derin ve açıklanamayan bir depresyon olarak ortaya çıkabilir. Çünkü içlerindeki bir şey sessiz olmaktan bıkmıştır. Birçok durumda depresyon sadece mutluluk eksikliği değildir. Bu bir bütünlük eksikliği, kendi özünün kaybına yas tutan ruhtur. Kendimizin çok fazla kısmını gölgeye sürgün ettiğimizde hayat anlamsız hissetmeye başlayabilir. Günlerimizden, tutkularımızdan, arzularımızdan ve gerçeğimizden kopan hayaletler gibi hareket ediyoruz. Baskı aşırı hale geldiğinde bilinç dışı depresyonu son çare olarak kullanabilir. Bizi yollarımızda durdurmanın bir yolu, bizi içine bakmaya zorlar. Jung bunu bireyselleştirmeye yönelik bir çağrı olarak gördü. Saklamaya çalıştıklarımız da dahil olmak üzere tüm parçaları entegre etme yolculuğu. Gölgeyi görmezden gelmek tehlikelidir çünkü gölge kötü olduğu için değil, biz olduğumuz için. Yanlış oldukları için değil, onları nasıl seveceğimizi bilmediğimiz için terk etmeye çalıştığımız parçalar. Gölgeyi ne kadar çok bastırmaya çalışırsak, bizi perde arkasından o kadar çok kontrol eder.
Ancak cesaret ve merakla ona doğru döndüğümüzde herkesin en önemli yolculuğuna başlarız: özgünlüğe, kendini kabul etmeye ve iç barışa doğru yolculuk. Jung, gölgemizi inkar ettiğimizde onun kölesi olduğumuzu söyledi. Bastırdığımız her şey sadece yok olmaz. Hayatımıza gizli, bilinçsiz yollarla sızıyor. Gölge, görmek istemediğimiz bir kısmı, zihnimizin karanlık köşelerine ittiğimiz. Ancak onu görmezden gelmeyi seçsek bile kaybolmaz. Bunun yerine kendini bilgilendirmenin başka yollarını bulur. Projeksiyonlarımızda, abartılı duygusal tepkilerimizde, beklenmedik patlamalarda ve ince ama kalıcı psikolojik semptomlarda görünür. Örneğin, kendi bencilliklerini kabul etmeyi reddeden bir kişi, başkalarını sürekli olarak kendi merkezli olmakla suçlayabilir. Gölgeleri kendi içlerinde kabul edemediklerini dışa doğru yansıtıyor ya da üzüntülerini bastıran ve her zaman her şeyin yolunda olduğunu iddia eden biri, beklemedikleri bir anda duygusal olarak patlayabilir. Görünmeyen ve duyulmamış iç acı gömülü kalmaz. Hissetmek için savaşır. Gölge, kendi içlerinde kabul edemediklerini dışa doğru yansıtıyor. Üzüntülerini bastıran ve her zaman her şeyin yolunda olduğunu iddia eden biri, beklemedikleri bir anda duygusal olarak patlayabilir. Görünmeyen ve duyulmamış iç acı gömülü kalmaz. Hissetmek için savaşır. Sonunda kırıldığında bunu genellikle kaotik ve hatta yıkıcı hissettiren şekillerde yapar. Genellikle ihmal edilmiş bir gölgeden kaynaklanan kaygı ve depresyona nasıl iyileşme getirebiliriz? Jung, gölgenin ağırlığını serbest bırakmanın tek yolunun onunla savaşmak değil, onu reddetmek değil, onu tanımak, kabul etmek ve bilincimize entegre etmek olduğuna inanıyordu. Entegrasyon, her karanlık dürtüye vermek anlamına gelmez. Onların farkına varmak, nereden geldiklerini anlamak ve onlara bilinçli ve olgun bir şekilde nasıl tepki vereceklerini öğrenmek anlamına gelir. Bu, yargılayıcı olmayan bir kendini gözlemle başlar. Duygularımızı ve düşüncelerimizi haklı çıkarmaya veya bastırmaya çalışmak yerine onları fark ederiz. Şu anda ne hissediyorum? Bu tepkiyi içimde ne tetikledi? Hayatımda hangi kalıpları tekrarladığını görüyorum. Jung ayrıca rüyalarla çalışmaya derin bir değer verdi. Ona göre hayallerimiz bilinçsiz zihnimizin aynalarıdır. Uyanma hayatında yüzleşmeye hazır olmayabileceğimiz gerçekleri yansıtıyorlar. Hayallerimizi analiz ederek iç dünyamız hakkında güçlü bilgiler ortaya çıkarabilir ve farkında olmadığımız gölgemizin yönlerini görebiliriz. Yinelenen bir kabus, garip bir sembol veya bir rüyada kafa karıştırıcı bir durum, kaçındığımız kendimizin kısımlarını anlamanın anahtarını tutabilir. Jung'un teşvik ettiği başka bir araç, genellikle bastırdığımız veya kaçındığımız düşünceleri, duyguları ve dürtüleri yazmak için bir alan, bir gölge dergisi tutmaktı. Bu gizli yönleri sansür olmadan keşfetmemize izin verdiğimizde, gerçekte kim olduğumuzla daha derin bir bağlantı geliştirmeye başlarız. En önemlisi, Jung bizi tahriş eden veya üzen insanlara dikkat etmeye çağırdı. Çoğu zaman bizi en çok tetikleyen şey, kendimizde kabul etmediğimiz şeylerin yansımalarıdır. Öyleyse bu duyguları reddetmek veya yargılamak yerine Bu durumda hangi parçamın yansıtılıyor diye sorabiliriz. Gölge bizim düşmanımız değil. Yok edilecek veya sürgün edilecek bir şey değil. Aslında bu bütünlüğümüzün hayati bir parçası, çok uzun süredir görmezden geldiğimiz bir kısım. Jung bizi gölgeyi korkacak bir şey olarak değil, bir rehber olarak görmeye davet ediyor. Bize hayatımıza hala entegre edilmesi gerektiğini gösteren bir rehber. Anksiyete ve depresyon her zaman bizimle bir şeylerin kırıldığını veya yanlış olduğunu gösteren işaretler değildir. Bazen içimizdeki bir şeyin görülmesini, kabul edilmesini ve kucaklanmasını talep eden güçlü iç sinyallerdir. Gerçek tehlike gölgeye bakmada değil, varlığını reddetmeye devam etmektir. Ne kadar uzun süre görmezden gelirsek, üzerimize o kadar fazla güç kazanır. Jung için anksiyete ve depresyon genellikle daha derin bir iç sürecin semptomlarıdır: bireyselleşme süreci. Bireyselleşme gerçek benliğimiz olma yolculuğudur. Bu sadece büyümek veya kişiliğinizi keşfetmekle ilgili değildir. Bütün olmakla ilgilidir. Bu, ruhun her yönünü entegre etmekle ilgilidir. Bilinçli ve bilinç dışı, ışık ve karanlık, bilinen ve gizli. Ancak bu yol nadiren kolaydır. Bireyselleşme genellikle barış ve netlik anlarında ortaya çıkar. Bunun yerine duygusal kargaşa, karışıklık ve bozulma dönemleri ile derin iç krizle ortaya çıkma eğilimindedir. Anksiyete ve depresyon derinliklerinde tanıdık benlik parçalanmaya başladığında, bilinç dışı adımlar ileriye doğru adımlar ve duyulmasını talep eder. O anlarda korkularla, yaralarla ve kaçtığımız gerçeklerle yüzleşmek için gölgeyle yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Ve her şey parçalanıyormuş gibi hissetse de daha derin bir şey bir araya geliyor. Jung, bu ağrının genellikle yüzeyin altında dönüşümün gerçekleştiğinin bir işareti olduğunu anladı. Doğumdan beri çevremizdeki dünya tarafından şekillendirildik. Ailelerimiz, toplumlarımız ve kültürlerimiz bize kendimizin hangi kısımlarının kabul edilebilir ve hangilerinin olmadığını öğretir. Sevilmek, sığdırmak için otantik özelliklerimizi gizlemeyi ve başkalarını memnun eden rolleri benimsemeyi öğreniriz. Zamanla Jung'un persona dediği şeyi inşa ediyoruz. Dış dünyada gezinmek için giydiğimiz bir maske. Ama büyüdükçe bu maske bir hapishane olabilir. Kimliğimiz kim olduğumuzun gerçeği değil, başkalarının beklentileri üzerine inşa edilmişse bilinç dışı isyan etmeye başlar. Tüm hayatlarını güçlü olmaya çalışan, asla kırılganlık göstermeyen bir kişi aniden ezici kaygıyı yaşayabilir ve nedenini anlamayabilir. Gölgeleri hissetmelisin. Kendinize insan olmanıza izin vermelisiniz diyerek sesleniyor. Ya da her kuralı takip eden, okula giden, işe giren, bir aile kurduğu ancak açıklanamayan bir boşluğun ya da üzüntünün aslında gerçek benlikleriyle uyumlu bir hayat yaşıyor olabileceğini hisseden biri. Depresyon rastgele bir durum değildir. İçeriden bir mesaj, yön değiştirme çağrısı, ruhun maskenin arkasında yaşamaktan bıktığının bir sinyali. Bu nedenle kaygı ve depresyon net bir sebep olmadan ortaya çıktığında daha derine bakmalıyız. Benim sorunum ne diye sormak yerine hangi parçam duyulmaya çalışıyor?
Bu duygular olduğu kadar acı verici, bizi gerçeğimize uyandıran şey olabilir. Jung bizi kendimize güçlü ve bazen rahatsız edici bir soru sormaya davet ediyor. Gerçekten otantik benliğime göre mi yaşıyorum? Yoksa sadece başkalarının bana dayattığı beklentileri yerine getiriyor muyum? Sosyal şartlandırma ve korku katmanları altında kaç tane kendimden reddettim? Görmezden geldim veya gömüldüm. Bu acı beni nereye itiyor? Kaygımın arkasındaki daha derin mesaj nedir? Anksiyete bu ışıkta sadece bir bozukluk ya da rahatsızlık değildir. Bu bir işaret, iç yanlış hizalama sinyali. Carl Jung'a göre benlik kontrolü kaybettiğini hissettiğinde kim olduğumuzu düşündüğümüz ve gerçekten derin içimiz arasında kim olduğumuz arasında artan bir kopukluk olduğunda kaygı ortaya çıkar. Dış kişiliğimiz ve iç gerçeklerimiz arasında bir boşluk. Jung, kaygının artık kim olduğumuzu temsil etmeyen bir kimliğe sıkıca yapıştığımızda ortaya çıktığını açıkladı. Bilinçsiz zihin sinyaller göndermeye başlar: huzursuzluk, korku, bir şeyin sadece kapalı olduğu ince veya ezici bir his. Yıllarca tutkularını ateşlemeyen ancak yolları değiştirmekten korkmayan bir kariyer inşa eden bir kişi, bilinçaltlarının derinliklerinde panik ataklardan veya kronik kaygılardan muzdarip olabilir. Sinyaller göndermeye başlar: tedirginlik, korku, bir şeyin sadece kapalı olduğu ince veya ezici bir his. Yıllarca tutkularını ateşlemeyen ancak yolları değiştirmekten korkmayan bir kariyer inşa eden bir kişi, panik ataklardan veya kronik kaygılardan muzdarip olabilir. İçeride bilinç dışlıkları, tatmin edici olmayan bir hayatta sıkışıp kaldıklarını bilir. Ancak ego, bilinçli kimliğimiz, direnenlerde her ne pahasına olursa olsun değişir. Benzer şekilde yaratıcı taraflarını yıllarca bastıran biri kalıcı bir endişe hissedebilir. Onlarla ilgili bir sorun olduğu için değil, içlerindeki bir şey ihmal edildiği için. Gerçek çağrılarını görmezden geliyorlar. Bu yaratıcı enerji, görülmesini, ifade edilmesini, onurlandırılmasını isteyen bilinçlerinin kapısını çalıyor. Bu anlamda endişe düşman değildir. Bu bir pusuladır. İçimizdeki bir şeyin tanıma ve dönüşüm için ağladığı bir belirtisidir. Değişikliğin gerekli olduğu, kaçınılamadığı bir uyandırma çağrısı. Şimdi anksiyete alarm zili ise depresyon eski benliğin çöküşüdür. Depresyon kırıldığımız için değil, içimizdeki bir şey sınırına ulaştığı için bir çöküşü temsil eder. Jung, depresyonu benliğin bir kısmının öldüğünü veya ölme sürecinde olduğunu gösteren bir işaret olarak nitelendirdi. Sorun depresyonun kendisi değil, ona karşı direnişimiz. Eski rolleri veya kimlikleri bırakmayı reddettiğimizde daha derinden acı çekiyoruz. Tüm kimliklerini profesyonel başarı konusunda inşa eden birini hayal edin. Eğer aniden işlerini kaybederlerse derin bir varoluşsal krizi tetikleyebilir.
Takip eden depresyon sadece gelir veya rutini kaybetmekle ilgili değildir. Bu bir benlik duygusunu kaybetmekle ilgilidir. Bilinçsizleri onları kariyerlerinin ötesinde kim olduklarını yeniden tanımlamaya, daha önce ihmal edilmiş veya bilinmeyen kendilerinin boyutlarını keşfetmeye çağırıyor. Ya da tüm yaşam boyunca ailelerinde birincil bakıcı olan birini hayal edin. Eğer aniden kendilerini yalnız bulurlarsa depresyona inebilirler. Yalnızlık doğası gereği kötüdür. Ancak dünyadaki yerlerini anladıkları rolü kaybettikleri için. Bilinçsizleri onları başkalarıyla ilgili rollerinin ötesinde kim olduklarını keşfetmeye davet ediyor. Depresyon bu şekilde bizi eski yapıları serbest bırakmaya zorlar. Fakat acı çektiğimizde, onları bırakmaya korktuğumuzda bilinmeyene adım atmak için yoğunlaşır. Jung'un bireyselleşme kavramı hayati önem taşıyor. Jung'a göre bireyselleşme süreci barışçıl bir yürüyüş değildir. Bu bir ölüm ve yeniden doğuş. Eski benlik ölmeli, böylece daha otantik bir benlik ortaya çıkabilir. Bu metamorfoz kargaşa olmadan gerçekleşmez. Genellikle kriz, kaos ve duygusal acı eşlik eder. Anksiyete ve depresyon gerekli değişikliğe direndiğimizde ortaya çıkar, bilinçaltımız dönüşümüne ihtiyaç duyulduğunda. Ancak egomuz tanıdıklara yapışmada ısrar eder. Tüm hayatını aile beklentilerine göre yaşayan ve daha sonra aniden derin bir varoluşsal boşluk hisseden bir kişi başarısız değildir. Eski benliklerinin sembolik bir ölümüne maruz kalıyorlar. Hissettikleri acı anlamsız değildir. Kutsal bir dönüşüm sürecinin bir parçasıdır. Uzun bir ilişki bittikten sonra üzüntüyle boğulmuş biri kırılmaz. Bu ilişki içinde tuttukları kimliğin dışında kendilerini yeniden yapılandırmanın ortasındalar. Onlara o kişi olmadan kim olduklarını, bu dinamik olmadan yeniden tanımlama fırsatı veriliyor. Jung bir keresinde hayattaki en zor görevin gerçekte kim olduğunuzu keşfetmek olduğunu söyledi. Bu yolculuk doğrusal değil, rahat değil. Gölgelerimizle yüzleşmemizi, uzun süredir devam eden inançlara meydan okumamızı ve artık en yüksek iyiliğimize hizmet etmeyen her şeyi serbest bırakmamızı talep ediyor. Fakat krizin diğer tarafında paha biçilemez bir şey var, en gerçek benliğimiz. Öyleyse kaygı ve depresyonu düşman olarak muamele etmek yerine büyüme için araç olarak nasıl kullanabiliriz? Jung bizi onları mesaj olarak görmeye davet ediyor, dönüşümün sadece mümkün değil, aynı zamanda gerekli olduğunu belirtiyor. Kendinize zor soruları sorun: hangi parçamın ölüyor? Hangi parçam doğmaya çalışıyor? Değişime direnmeyin. Bireyselleştirme acı vericidir. Çünkü eskiden geride bırakmamızı ister. Ancak evrime yol açan tek yoldur. Gölgenle yüzleşin. Kendinizle ilgili en çok korktuğunuz şey, entegre etmeniz gereken şey olabilir.
Krizde anlam var. Sadece acı çekmiyor, tüm koşullandırma ve korku katmanlarının altında kim olduğunuzu keşfetmek bir davettir. Anksiyete veya depresyon yaşıyorsanız kırıldığınız anlamına gelmez. Bu, derin ve derin bir dönüşümün ortasında olduğunuz anlamına gelir. Bireyselleşme kolay bir yol değildir. Ancak özgünlüğe yol açan tek yoldur. Bazen gerçekten kendimizi bulmak için önce kim olduğumuzu düşündüğümüzü tamamen kaybetmeliyiz. Anksiyete ve depresyonla mücadele etmek yerine onları dinlemeyi, anlamayı ve bizi bireyselleşmeye yönlendirmelerine izin vermeliyiz. Amaç, acıyı anında ortadan kaldırmak değil, bilinçli olarak yürümek, anlamını ve amacını ortaya çıkarmaktır. Bu video boyunca derin ve dönüştürücü bir yolculuk yaptık. Kaçma sorusuyla başladık. Zihniniz kırılmadan önce kaç vuruş alabilir? Bu güçlü soruşturma, göz ardı edilemeyen bir gerçeğin kapısını açar. Anksiyete ve depresyon ortadan kaldırılacak düşman değildir. Bilinçsiz ağlamadan duyulmak için güçlü mesajlardır. Jung'un içgörüleri sayesinde bu duygusal durumların bastırdığımız kısımlardan sinyaller olduğunu anladık ve onları görmezden geldiğimizde gölgenin devralmasına izin veriyoruz. Anksiyete ve depresyon, bireyselleşme anları, benliğin maskeleriyle yüzleşmesi ve bütünlüğünü kucaklaması gereken kritik kavşaklar haline gelir. Acı çekmenin özgünlüğümüzü kazmak, gölgeyi entegre etmek ve giymemiz söylenen kimliği serbest bırakmak için nasıl bir fırsat olabileceğini araştırdık. Jung, bize iyileşmek için acıyla savaşmayı bırakmamız gerektiğini öğretti. Bunun yerine onu dinlemeliyiz, anlamalıyız ve kendimizin daha gerçek bir versiyonuna doğru bir yola dönüştürmeliyiz. İçinde dikkat çekmeye çağıran bir şey hissettiyseniz, sizi değişime yöneltiyorsanız, bu sizin işaretinizdir. Şimdi harekete geçme zamanı. Bugün öğrendiklerinizi düşünün. Gerçek benliğinizle yeniden bağlantı kurmak için bu araçları uygulamaya başlayın. Bu dönüştürücü yolculukta bizimle birlikte olduğunuzu göstermek için bize iç barış kelimeleriyle bir yorum bırakın. Ve eğer kendi kendine sabotajın gölgemizde nasıl çalıştığı ve bizi otantik bir şekilde yaşamaktan engellediği konusunda daha da derinlemesine gitmek istiyorsanız, bizimle kalın, keşfedecek çok şeyimiz var. Bu anlayış ve iyileşme yolunda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Sizi bir sonraki videoda göreceğiz. Bu dönüştürücü yolculukta kendi kendine sabotajın gölgemizde nasıl çalıştığı ve bizi otantik bir şekilde yaşamamızı engellediği konusunda daha da derinlemesine gitmek istiyorsanız, bizimle kalın, keşfedecek çok şeyimiz var. Bu anlayış ve iyileşme yolunda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.